Bir ortodontik tedavi ihtiyacınız var. Tedaviye başlamaya karar verdiniz. Peki şeffaf plakları mı tercih etmelisiniz, diş tellerini mi? Aslına bakarsanız bu tamamen size bağlı. Şeffaf plakların ve diş tellerinin kendi içerisinde belli avantajları var. Şeffaf plaklar daha estetik bir görüntü sağlar. Yemek yerken çıkarıp arzu ettiğiniz her şeyi yiyebilirsiniz ve dişlerinizi rahatça fırçalayabilirsiniz. Fakat bununla birlikte plakları düzenli olarak takmak için bir öz disipline ihtiyacınız olacaktır. Tellerde ise en büyük konfor tellerin dişlerinizin üzerinde hali hazırda yapışık durumda olmasıdır. Yani takıp çıkarmanıza gerek kalmaz. Sizin için öncelikli olan hangisi ise ona göre karar vermek daha doğru. Şunu eklemek gerekiyor. Bazı durumlarda bazı problemler şeffaf plaklarla daha avantajlı şekilde tedavi edilirken bazıları da teller ve braketlerle daha avantajlı şekilde tedavi edilir. Bunu mutlaka ortodonti uzmanınıza danışın.